Hanımefendi, bu Türkiye'deki şebeke ceyranı kaç volt biliyor musunuz? Teşekkür ederim. Beyefendi merhaba. Bu Eurovision'da ikinci olan e, grup hangisiydi bizim Türkiye adına yarışıp? Biliyor musunuz onu? Neydi o ya?
Manga mı?
Manga, tamam. Teşekkür.
Gelinlik giymek ne güzel. Huzur ve heyecan bir arada. Dertlerin hepsi tatlı. Düşlenen her şey çok güzel. Ta ki İsmail gelene kadar. Ah be İsmail, insanların en mutlu günlerinde de mi sen çıkacaktın karşılarına? Ama İsmail bu. Dedik ya, ne zaman nerede olacağını kimse bilemez. Cebinde kurbanına vermek istediği parayla onu Tonga'ya düşürmenin peşinde.
Gelinlik çok güzel olmuş, çok beğendim bunu ama e, birazcık hani benim istediğim tarzın, istediğim tarzın dışına çıkmış gibi. Ben şuralarına birazcık böyle hani dekoltesi çok fazla değil de şuralara birazcık daha aksesuar istiyordum ama bunu birazcık daha farklı yapmışsınız.
Oralara biraz daha aksesuar istiyordun.
Evet.
Olur, yapabiliriz.
Beyefendi ya. Kusura bakmayın. Akıllı ol kardeşim ya bu bakın kaç kaç aydır parasını vermiyorsun otoparkın. Yeter ya.
Abicim, müşterilerim var.
Bu da kim ya?
Son.
Ya bir saniye. Bakın benim paramı vermeyecekseniz vermeyeceğim deyin. Ona göre ayağımı denk alayım, ona göre davranayım.
Arkadaşım hangi otopark parası?
Ne demek hangi? Kaç tane otopark var burada?
Benim sana ne kadarlık borcum var?
Tam üç aydır ödemiyorsun.
Üç aydır.
Üç aydır ödemiyorsun.
Otopark parası ne kadar?
Otop aylık mı?
E, iki yüz.
iki yüz. He?
Ben her seferinde sana geliyorum. Her seferinde de paranı veriyorum. Her seferinde de almıyorsun.
Ne demek almıyorsun ya sen?
iki milyonluk otopark param var. iki yüz doları bozamam diyorsun.
Ne demek ya? Olmaz. Bana pa parasını
Bak, bak.
Biz buraya niye geldik?
Bir saniye. Bir saniye.
bozuk verecek. Bana bozuk verecek.
Bak arkadaşım. Burada müşterilerim var. Ben burada gelinlik üretiyorum.
Tamam.
Ben burada gelinlik de üretiyorum.
Başka işimiz yok mu kardeşim?
Olabilir. Ben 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 ilgilendirmez.
Sanat yapıyorum. Sen gel.
Allah Allah. Çık dışarıya.
Ben ben paramı istiyorum. Çıkmam. Şuradan şuraya gitmiyorum ben.
Bak. Sedacığım.
Hayır hayır, şuradan şuraya gitmem.
Bizim işimiz gücümüz var.
Yok. Tamam ben sizle alakası yok olayın.
Adama bak ya.
Sizin arabanız nerede? Sizin arabanız da bu otoparkta mı?
Bizim arabamız yok.
Dört aydır ödemiyor. Dört aydır param vermiyor. Üç ay dedim de ya.
Kardeşim bu sorunu başka zaman halledersin.
Olur mu hanımefendi öyle bir şey?
Bak ben deme...
Dört aydır otopark parası ödemem mümkün mü ya?
Biz gelinlik için geldik.
Kusura bakmayın, ben bekliyorum. Paramı almadan gitmem buradan.
Allah Allah. Kusura bakıyoruz işte.
Bak ya param versin ya bana buradan üç tane gelinini götürürüm. Gelinliği alırım giderim.
Ya burası mahkeme salonu mu kardeşim?
Ne kadar kardeşim otopark borcu?
Ya iki yüz lira.
Git işini başka yerde hallet. Biz gelinlik bakmaya geldik.
Hanımefendi ayıp değil mi? Az para mı ya?
Allah Allah.
Bak.
Senin yaptığın ayıp.
Bak ben paramı ver yoksa ben buradan gitmiyorum.
Seda, arkadaş burada kalacak, kıpırdamasın, hatta burada böyle duracak.
Tamam.
Sen istediğim gibi dururum ben.
Kardeşim polis çağırsana.
Bekle, bekle, bekle.
Sen gidelim. Ben sen, sen otoparka geldiğin zaman sen istediğin gibi davranabiliyor musun? Git bak bakalım getiriyorum parayı nedir ya? Git bak bakalım sen yardımcısı mısın onun?
Siz otoparka çektiniz mi arabanızı?
Git kardeşim, benim arabam falan yok.
Nereye çektiniz?
Arabam yok diyorum, nereye çek?
Ne, neyle geldiniz buraya?
Otobüsle geldim.
Otobüsü mü çektiniz? on lira. Otoparka otobüse çekmek on lira.
Sen iyi misin ya?
Normali beş lira.
Allah'ım yarabbim.
Ya o şeye çekseniz daha mı iyi o? Daha pahalı ya o belediye otoparkçıları falan var ya böyle şey. Ne, ne diyorlar hani böyle para alıyorlar.
Ne ya?
Beyefendi bütün gelinlik programı mahvettiniz. Farkında mısınız?
Ablacığım her defasında aynı numaraya. Bana bütün para veriyor. Bir de Türk parası da vermiyor. Neydi o Amerikalıların parası? Ne, ne, ne?
Dolar, dolar, dolar.
Dolar.
Ha, ondan veriyor.
Sen de al hepsini.
Hayatımda öyle para görmemişim ben.
Şimdi bizi rahatsız etmektense alsaydın.
Yani işte bakın ben de çocuk, çoluk çocuk besliyorum. Bana, bana da para lazım. Bana da ihtiyacım lazım.
Bizim işimiz var ha.
İhtiyacım var benim abla yani. Ya zaten ben de sağdan soldan duyduğum kadarıyla çok iyi modacı değil diye biliyorum ben. Yani siz, kim tavsiye etti bu arkadaş?
Allah Allah. Çok gelen var buraya,
Uygun dedik.
Çok ya işte kandırıyorlar, insanları kandırıyorlar.
bize el alem vermedik ama.
Böyle modacı olur mu ya? Kaç para dedi size bu gelinlik için?
Ki dedi herhalde.
İ iki mi? İki bile fazla. Kusura bakmayın, ben duyduğum kadarıyla gidiyor Merter'den bir yerden alıyor üç yüze. Üstüne taş maş koyuyor, bir şey koyuyor.
Olur mu canım? Kendisi dikiyor bunları.
Bu kumaşı gidiyor Merter'den alıyor, böyle böyle bir şey yapıyor. Ondan sonra da al sana gelinlik oluyor. Ondan sonra bu taşları koyuyor, boncukları koyuyor. Al sana ben kendim modam falan diyor. Ben çok duydum bunu. Dedi ki al o zaman kredi kartımı al dedi. Bundan çekelim dedi. Ben dedim post makinem yok, bir şeyim yok. Ben öyle çalışmıyorum dedim. Neymiş o? Bana verdi, al şifresini de verin dedim. Kaç rakam mıydı o? Kaç rakam vardı o şifre?
Dört.
Tabii o kredi kartı dört. Bana gitti beş tane rakam söylüyor. Ben çekemeyeyim diye. Kıyafete gelince para veriyor. Gezmeye tozmaya gelince para veriyor. Her şeye para veriyor. Her bir şeye para veriyor. Kadınlarla kızlarla geziyor. Onlarla geziyor. Arkadaşlarla geziyor. Tatil, parti yapıyor. Bilmem ne yapıyor. Bir kere demiyor ki ben otoparkçının parasını vermedim dört aydır. Şu anda bak kaç, kaç saattir gelmedi.
Gelmedi bak.
Ben de gitme.
Kaçtı belki de.
Ben de buradaki bütün gelinleri sizin üstünüze gelin de alacağım. Kusura bakmayın. Üçünü de alacağım ancak üç yüz lira bu.
Al. Vallahi al. Hak etmiş.
üç yüz, altı yüz, dokuz yüz, dokuz yüz, sekiz yüz, yüz lira da benim olsun.
Madem vermiyor.
Arkadaşlara dağıtırım. Ne yapıyorsun? Damat nereli? Evlendikten sonra sizden mi kalacak?
Yok canım.
Ne derler ona hani böyle?
İç güveysi.
Efendim?
İç güveysi.
Ha, öyle iç güversinden kalacak sizden.
Ben iş güveyi kabul etmem. Kendine ev tutsun götürsün canım.
Annem kabul etmiyor. O yüzden evimi tutmak zorundayım.
Yo, iki bin lirayı veren damadı da kabul eder yani. Ben anlamam. Demek ki paranız çok.
Hazırlara bakalım. Hadi ya.
Of anne of!
Çıkar hepsini. Bu üçkağıtçılarla işimiz yok.
Hanımefendi onu siz giyinin, onu çıkartın üstünüzü, onu ben alacağım. O gelinlik benim.
Kardeşim sen
Gelmiyor, ne yapayım? Gelmiyor. Abla beni bir sen anladın vallahi ya.
Kolay değil. Anladım anladım. Anlamam ama.
Abla bak her zaman gel. Otopark sana bedava.
Yok ki araba.
İnsansın sen.
Araba alırsam gelirim.
Sen gel. Araban olmasa da gel çayımı iç.
Bak kafama koydum. Bundan sonra öyle bir şey yapsın, anahtarı da alıp gidiyor. Kafasına göre sağa sola çekiyor araba, arabayı. Dengesiz çekiyor, park ediyor arabayı. Ondan sonra da başka araba geldiği zaman iki araba girecek yere bir tane araba çekiyor. Ondan sonra bir de oradan zarar ediyorum. Bu kafama koydum ben. O arkadaki ufak cam vardır ya bu arabanın.
Hı.
Arabanın arkasında küçük camı vardır. Nedir o?
Kelebek mi diyorlar? Ne diyorlar?
Ha, o kelebek camına bir tane koyacağım, bir tane koyacağım böyle. Kıracağım böyle, açacağım kapısını mapısını, aç kontağı da basacağım, çalıştıracağım arabayı, başka bir yere götüreceğim, saklayacağım arabayı. Arabayı da bulamayacağım. Benim canımı sıktılar, ben sana iyilik yapayım diye. Tam ben beş tane soru sordum, bunların dört tanesini bildin, Tonga'ya düştün, hayırlı olsun.
Ne? Beyefendi. Beyefendi. Bu ne ya? Beyefendi. Adam gitti bana para verdi.
Ne?
Bilmem, anlamadım.
O kandırıyordur bizi.
Yani <laughs> size küçük bir kamera şakası yaptık. Bakın şurada kamerayı görüyor musun?
Aşk olsun ya. Of ya. Al paranı da ya.
Şu, bak şurada da var.